Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda her 30 saniyede bir bugün Minecraft oynuyoruz ama her 30 saniyede bir yaratıcı moda girebiliyoruz.
Minecraft Craft
Yaratıcı mod, yaratıcı mod. Aslında Minecraft değil, Craft mod. Çünkü Minecraft'ta
Oradan sadece bir şey götürmek olur.
hayır, 10 bir şey götürmek olmuyor. 10 saniyede ne götürebiliyorsak götüreceğiz. Arkadaşlar 10 saniye kaldı 20 saniye olmasına. 30 saniye olmasına. 5, 4, 3, 2, 1. Kreatif mod. Evet arkadaşlar girdim. Şu an 10 saniye var. Önce bir yatak alacağım. Bir tane de elmas kılıç. Wow, saniyelerim bitiyor. 2, 1, 0 saniye. Arkadaşlar alabildiğimizi aldık. Bakın bu oğlum görünmüyorsun.
Bana baksanıza.
Bu yatak hızlı kırılabilen bir yatak.
Neden?
Oo, 20 saniye kaldı. İyi. Ben hazır durayım. Aa, arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Direkt odun alacağım. Odun. Odun.
Yemek götür sonra.
Ha, 30 saniye. Arkadaşlar 10 saniyemiz var. Hemen bir şeyler almalıyım buradan.
Yemek
Aa, dur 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 dur. Odun.
Sonraki şeyde
Oh arkadaşlar alabildim. O 64 tane odunum var. Arkadaşlar şu anda 30 saniye geçse bile girmeyeceğim kreatif moda.
sonra yemek al.
Çünkü kendime bir tane şey yapmalıyım. Kazma filan. İstediğim zaman gireceğim işte 30 saniye boyu. Ama şimdi girmiyorum ya.
Sonra yemek götür çok açsın.
Girince 20 saniye olabileceğim. Şimdi bir tane 62 tane zaten bundan yapabiliyoruz. Evet. Arkadaşlar elmas kılıcım var. Elmas kılıcım var benim. Elmas kılıcım var benim.
Yes. Sus ya.
Tek atabiliyor mu? Tek atsaydı be. Zaten bu normalde de diğerde de vursaydım iki de oldu. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 30 saniyede oldu. Girdik. Kreatif moda girdik. Arkadaşlar şu an 20 saniyem var.
Yemek götür.
Şu an çok çok da büyük bir şey değil. Yemek olarak 64 tane altın elma alacağım.
Yemek götür.
Allah!
Arkadaş.
Ha, zamanım bitti. Oh. Altın elma. Hızlı doydurur. Artı can verir. Arkadaşlar şu an istediğim zaman gireceğim kreatif moda. Şimdi gidiyoruz biraz odun kazmaya.
Odunum var zaten.
Arkadaşlar gelecek sefer biliyor musunuz ne yapacağım? Elmas.
Yapacağım.
Amacımız elmas bulmak. Elmas bulmak çok kolay olacak. Çünkü gireceğim. Bulacağım yani.
Bomba götüreceksin ve her yeri patlatacaksın.
Evet, bomba götüreceğim. TNT. Ve her yeri patlatacağım.
Git maden bul.
Evet, burası böyle yeter. Kazdım topraklar. Arkadaşlar biz boşuna mı az Dream mi izledik? Ha ha ha.
Evet arkadaşlar, saniye geldi. Evet arkadaşlar, kreatif moda girdim. Şu an almam gereken tek şey elmas blok. 64 elmas bloğum oldu.
Woohoo!
Arkadaşlar 64 elmas bloğum var. Şu an kreatif modda takılsam mı ya? Evet ya, şu an zaten kreatif moda 30 saniye var. Çünkü 2 saattir girmiyorum ben kreatif moda. Böyle bir ilerici uçalım hadi. Woo! Evet arkadaşlar, saniyem bitti.
Gitme adam bul. Bye bye.
Heh, geldik moda. Şimdi ne kadar istesem elmastan set, zırh falan her şey yapabilirim.
Hadi yap. Yap görelim.
Yap görelim diyorsun, 64 elmas bloğum var.
Yapsana. Ne diyorum, yapma mı diyorum?
Oğlum 64 elmas yapabiliyorum. 2 stek elmasım var.
Evet şimdi al. Al.
Şimdi bir elmas kask. Bundan, şundan, bundan. Full elmas set.
Bir de ne yapsam kılıç.
Bir elmas kılıç. Çubuk lazım lan bana. Elmas kazma. Elmas balta. Bu iş burada biter.
Video bitmedi ha.
Arkadaşlar daha video bitmedi çünkü Nether'a gitmek zorundayız. Nether'a gitmek için arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi saniyenin bitmesine daha 10 saniye var, size anlatayım. Nether'a gitmek için... Envanterim ne oluyor lan? Nether'a gitmek için obsidian alacağım. Ha arkadaşlar zaman bitiyor. Uy.
Gibi.
Ha arkadaşlar hemen almalıyım obsidiyeni. Obsidian nerede oluyordu lan? He alt katlarda. Evet arkadaşlar saniyem bitti, saniyem bitti.
Çakmak.
Alabildim arkadaşlar obsidiyeni. Şimdi hadi gidip çakmak arayalım. Ve arkadaşlar çakmak falan ararken direkt girmeme gerek yok. Yani çakmağı da bulabiliriz artık, değil mi? Çakıl çakmak neredesin? Çakıl çakmak neredesin? Bakın ne yapacağım.
Çok güzel bir şey. Arkadaşlar bu oyunda end olmadığı için biz Nether'da bitireceğiz oyunu.
Çakıl çakmak neredesin? Hı hı.
Orada bir tane Godzilla.
Aa ben orada çakmak gördüm.
Nerede çakmak? Öyle sesler çıkartma ya.
İnsanlar seviyor böyle sesleri.
Sevmiyor. Senin gibi değiller.
Ben ne yapacağım biliyor musun?
Böyle senin taklidini yap.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ölüyorum. Lütfen videoya like atın. Ölüyorum arkadaşlar.
Ne diyorsun lan?
Ölüyorum. Yardım edin. Evet arkadaşlar taktiğimizi kullandık. Bu bizim taktiğimiz değil ama. Başka bir YouTuber'ın taktiği. Kimin taktiği bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Lütfen yorumlara yazsın. Lütfen yorumlara yazsın. Herkes biliyordur kimin taktiği bu.
Va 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 va.
Bütün insanlar biliyor. Vah vah vah. Le.
Le le le. Aa, sı diyesim geldi.
Hemen hızlıca.
Sı. Böyle.
Tamam ya.
Amına kodumun çocuğu. Lan nerede şimdi ben? Nereden bulacağım? Buradan. Hadi lan şanslı. Dur. Ben böyle yapmayı seviyorum. Kim bir saat arayan ya? Ya bırak git.
Çakma. Oğlum saniyen ne kadar var?
Lan.
Bir çakmak bulsana.
Saniye mi düşüneceğim? Ya abi ne olur çakmak arıyorum işte böyle. Oh, bir tane çakmak çıktı. Şimdi arkadaşlar ben Nether'a gidiyorum.
Yuhu.
Nether portalı nasıl yapılır göstereyim.
Tamam.
Bakın arkadaşlar böyle.
Salak mısın sen?
Arkadaşlar ben burayı hızlandırırım. Ya yürü git, ne hızlandırması. Biraz yan tarafta yapayım işte.
Çok uzun yapma. Sonra düşemezsin.
Ne?
Altına yatak koysaydın daha güzel olurdu. Aynı Dream gibi.
Zaten yataklar insanları korumuyor ki. Arkadaşlar ben bu obsidiyenleri bir kırıp geliyorum. Arkadaşlar obsidiyenlerin birini kırdım. Diğerini kırmayacağım çünkü portalımın çok büyük olmasını istiyorum. Portalımdan 3 tane insan geçebilsin. Ben yine bunları kırıp geleyim.
Hayır kırmasana, lazım değil zaten.
Evet. Çakmak yapacağım. Crafting table'ımı bulunca. Ya as demirim yok. Tamam arkadaşlar. Şimdi kullanabilirim o gücümü. Arkadaşlar geldim, şu an 30 saniyem var çünkü 2 saattir girmiyorum oyuna. Demir memir almayacağım. Direkt çakmak alacağım. Haydi. Şu an kreatif moda girebilirim. Arkadaşlar Nether'a giderken maalesef öldüm.
Hiçbir şey olmaz. Bye bye.
Neyse video bu kadardı.
Çok.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle. <laughs>
Bye.